Hızlı ve meydan okumayı seviyorsanız, centilmenseniz, iki ya da dört teker fark etmez diyorsanız işte Süper Spor başlıyor. Toprak Razgatlıoğlu 2025 Dünya Superbike Şampiyonu oldu. Formula 1 Amerika Birleşik Devletleri ayağını Max Verstappen kazandı. WRC Şili Rallisi'nde zaferin adı Sebastian Ogier. Ve haberler tamamı Süper Spor'da. Süper Spor başlıyor. Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda sezon tam gaz devam ediyor. Takvimin 19. mücadelesi Amerika Birleşik Devletleri'nde start aldı. 56 tur üzerinden koşulan mücadeleyi Red Bull Racing pilotu Max Verstappen kazandı.
Formula 1 Dünya Şampiyonası'nda sezonun 19. etabına Amerika Birleşik Devletleri ev sahipliği yaptı. Hızlı pilotlar Austin pistinde bir araya geldi. Texas eyaleti Austin'da 5.5 kilometrelik Amerika pistinde düzenlenen yarış 56 tur üzerinden yapıldı. Pole pozisyondan başladığı yarışı 1 saat 34 dakika 0.161 saniyelik süresiyle ilk sırada tamamlayan Red Bull Racing pilotu Max Verstappen sezonun 5. yarışını kazandı.
Yeah, another very impressive weekend, Max. Extremely well done. Enjoy the celebrations. I'll see you in Mexico.
The chances there. We just need to try and deliver these kind of weekends now till the end. So yeah, we'll just try whatever we can. I think it is exciting, and I'm just very excited to the end.
McLaren'den Büyük Britanyalı Lando Norris, Verstappen'in 7.959 saniye gerisinde ikinci, Ferrari'den Monakolu Charles Leclerc ise liderin 15.373 saniye gerisinde üçüncü oldu. Bu sonuçların ardından pilotlar sıralamasında Oscar Piastri 346 puanla lider, Lando Norris 332 puanla ikinci, Max Verstappen 306 puanla üçüncü basamakta. Takımlar klasmanında ise McLaren 678 puanla zirvede. Mercedes 341 puanla ikinci, Ferrari 334 puanla üçüncü sırada.
Milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu 3. kez Dünya Superbike şampiyonluğunu kazandı. Razgatlıoğlu bu başarıya ulaşan ilk Türk sporcu oldu. Şampiyon Süper Spor'un konuğu. Milli motosikletçi Toprak Razgatlıoğlu 2025 Dünya Superbike şampiyonu oldu. Biz şu an Kenan Sofuoğlu Akyazı pistindeyiz ve şampiyonla birlikteyiz. Merhaba Toprak, kutluyoruz seni.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Çok teşekkür ederim. 2021, 2024 ve 2025. Üçüncü şampiyonluk bir kez daha Jerez'de geldi.
Evet.
Evet, bu sezon 36 yarış yapıldı ve 21 yarışı kazandın ve bunu kariyerini şampiyonlukla taçlandırdın. Toprak, neler hissediyorsun? Biz çok heyecanlıyız, seninle gurur duyuyoruz.
Yani öncelikle tabii ki de yani şampiyon olmak tabii ki de çok inanılmaz bir hissiyat, inanılmaz bir duygu. 21 yarış kazanmak demek, 21 kere İstiklal Marşı'nı okutmak demek.
Evet.
Yani o yönden gerçekten daha da mutluyum. Çünkü İstiklal Marşı'nı neredeyse dünyaya ezberleteceğiz, az kaldı.
Evet.
Ve yani üst üste de 13 defa yarış kazandık biliyorsunuz. Geçen sene de aynı şekilde olmuştu, bu sene de.
Evet.
Ve sonunda biraz stresli de olsa şampiyonluğu kazandık. Biliyorsunuz son gün, son yarış çok stresliydi bizim için.
Evet.
Çünkü sabah rakibimizin çarpması sonucu yarış dışı kalmıştık. Ama ikinci yarış sadece ilk onda bitirmemiz gerekiyordu.
Hı hı.
Ve dikkatli bir şekilde motoru finish'e götürdük ve podyumda bitirdik hem yarışı. Ama en önemlisi dünya şampiyonluğunu tekrar ilan ettik.
Hı hı.
Bunun için gerçekten çok mutluyum.
Evet, Türk motor sporları tarihi açısından da önemli bir nokta. 3 dünya şampiyonluğu ve bu alanda ilk Türk sporcu oldun. Bunun için neler paylaşırsın?
Yani şöyle tabii Superbike Dünya Şampiyonluğu bambaşka bir şey.
Hı hı.
Yani bakıldığı zaman her dünya şampiyonluğunda, her kategoride illaki bir zorluğu var.
Hı hı.
Yani hiçbir dünya şampiyonluğu öyle kolay kazanılmıyor.
Hı hı.
Bizde de biliyorsunuz 12 yarış haftası var.
Evet.
12 yarış hafta boyunca büyük bir stres çekiyoruz ve en iyi puanları toplamaya çalışıyoruz sezonun sonunda şampiyon olmak için.
Hı hı.
Bu sene güzel başlayamadık ama sezonun ortasında çok güzel, güçlü bir geri dönüş yaptık ve sonunu çok güzel bitirdik.
Hı hı.
Yani Zorlu ama en sonunda şampiyon olarak bitirdiğinde, özellikle arkana baktığında böyle çok güzel anıların kalıyor. Biz de çok büyük anılar topladık. Özellikle biliyorsunuz benim son yarışımdı ve son sezonumdu Superbike'da.
Hı hı. Evet.
Artık GP paddock'una geçiyoruz.
Evet. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz artık.
Bambaşka bir yere geçiyoruz. Aynen öyle ve dünya şampiyonu olarak geçmek de bambaşka bir hissiyat.
<laughs> Onlarca zafer, podyum ve 3 dünya şampiyonluğu. Hikayen devam ediyor Toprak. Ve bu kez bambaşka bir meydan okuma.
Evet.
MotoGP. Büyük bir heyecan hepimiz için, senin açından da. Bunun için neler söylersin?
Tabii ki de zorlu bir sene bizi bekliyor.
Şampiyonlar Ligi'ndeyiz, evet. <laughs> Evet.
Öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Çünkü herkesin büyük bir beklentisi var. O da şundan dolayı, yani şu an Superbike'da elde ettiğimiz başarılar, yaptığımız işler, sürüş stilimiz falan herkes gerçekten hayranlıkla izliyor ve daha iyisini bekliyor normal olarak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve çok kişi artık alıştı. Özellikle bizim ülkemiz artık birinciliklere çok alıştığı için ikinciliğe üzülüyoruz artık.
Hı hı. Evet.
Ki ben zaten üzülen biriydim. Ama MotoGP tamamen daha başka olacak.
Hı hı.
Orada kendimi psikolojik olarak daha farklı hazırlamam lazım. Çünkü bambaşka bir motosiklet, bambaşka bir yer, bambaşka bir dünya.
Evet.
Oraya alışmamız biraz daha zor olacak. Çünkü motorun karakter yapısı bile farklı.
Hı hı.
Orada herkesten şunu bekliyorum. Biraz daha beklentiyi azaltmamız lazım.
Hı hı.
Özellikle ilk senede. Çünkü orada bir alışma süreci olacak.
Hı hı.
Ben beklenti azaltarak gidiyorum. Neden? Herhangi bir yaptığımız bir başarı, podyum bizi daha çok mutlu etsin ki orada başarılı olmaya devam edelim. Büyük bir beklentiyle gidersek hayal kırıklığıyla o kötü motivasyonla da hiçbir şey elde edemeyiz.
Hı hı.
Yani beklentim, yani gerçekleri görerek gidiyorum oraya. Çünkü en büyük hedefim 2027. Her şey orada değişiyor, kurallar değişiyor, motosiklet değişiyor, lastikler değişiyor.
Hı hı. Evet.
Orada her şey daha farklı olacak, ona inanıyorum. Ama ilk seneden de bir şeyler başarırsak, bir şeyler elde edersek çok daha başka bir bakış açısı olacak orada.
Evet. Superbike'ın dinamikleri tabii ki çok farklı. MotoGP'de ise prototip makineler diyorum ben.
Evet.
Ve orada dünyanın en hızlı sürücüleriyle birlikte çok rekabetçi olacaksın, buna inanıyorum. Takım arkadaşın da Jack Miller.
Evet, Jack Miller.
<laughs>
O da birazcık çılgın diyelim ona da.
Evet.
O da yerinde duramıyor.
Hı hı.
Şu güzel olacak. Yani bir hedefimiz olacak orada Jack Miller'la.
Hı hı. Evet.
Stop hedefi.
<laughs> Ay, evet, evet, evet.
Tabii o da stop'u yaptığı için
Dünyayı hayran bırakıyorsun, imza attın.
tabii şimdi imzamız, şimdi Jack Miller'la da beraber yapmak daha güzel <laughs> olacağını inanıyorum.
Evet.
Özellikle MotoGP tarafında. Kimse alışık değil orada bu tarz şeylere.
Evet.
Bakalım. Daha denemedim MotoGP'yi arka kaldırmaya. İlk testimde arka kaldırmak istiyorum. Bakalım. Öyle bir hedefim var.
Süper. Biz yine meraklı gözlerle ve heyecanla seni yakından takip ediyor olacağız. Evet, bu son yarış Bulega'nın sana şöyle bir aslında dokunması diyorum ben yani.
Evet.
Sen o an ne hissettin? Yani böyle eyvah dediğin oldu mu yoksa bir an önce bence kendini toparladın, yine odaklandın mı?
Yani öncelikle şaşırdım.
Ne hissettin? Onu çok merak ettim.
Bulega'dan böyle bir şey olmasına şaşırdım ama şunu şöyle bir şey düşünmek lazım.
Hı hı.
Yarışın içinde her şey olabiliyor.
Evet.
Yani bunu kimse bilerek kasti yapamaz.
Hı hı.
Özellikle takımı öyle bir takım değil. Kendi karakteri öyle bir karakter değil.
Hı hı.
Bir hata yaptı ama burada önemli olan şu: hatasını anlayıp özür dilemesi.
Hı hı.
Tabii ki de orada bayağı bir olaylar oldu. Bizim Türk taraftarları bayağı bir protesto etti diyelim.
Evet. Sesini yükseltti.
Aynen.
Evet.
Birazcık fazla, birazcık dozunu kaçırdık. Sağ olsunlar, çok seviyorlar bizleri.
Hı hı.
Öyle bir şey olduğu zaman biliyorsun bizim ülkemiz bir anda kenetleniyor.
Tabii ki kenetleniyor.
Ortalığı yıkıyorlar valla.
Hı hı.
Beni çok sevdikleri için yapıyorlar. Onları da anlıyorum. Gerçekten saygı duyuyorum. Ama bazen dozunu kaçırmak da kötü oluyor. Neden biz ülkemizi temsil ediyoruz?
Aynen.
Her zaman en iyi şekilde temsil etmemiz lazım. Bundan dolayı birazcık böyle yabancılardan kötü mesajlar aldık ama unutulacak bu da.
Hı hı.
İnşallah başarılarla daha farklı taçlandıracağız. Ama şöyle bir şey de var tabii, düştüğümüzde bize bir şey olsaydı veyahut da şampiyonluğu kaybetseydik tabii ki de çok kötü olacaktı.
Hı hı. Evet.
Yani o tabii ki de böyle bir şey kazanmak istemeyecekti ama elinde sonunda dünya şampiyonu olacaktı yani bakıldığında. Kimse de nasıl kazandı diye de bakmayacaktı açıkçası.
Evet.
Orada zor anlar yaşayabilirdik. Yani hani benim düşüncem, tavrım nasıl olurdu inanın bilmiyorum. Kendimi nasıl tutabilirdim?
Hı hı.
Tutmaya çalışacaktım çünkü bu iş böyle yani gidip orada kavga etmek güzel bir imaj değil.
Evet.
Ama ben üstüme düşeni yaptım şampiyon olduktan sonra. Zaten kendisi tekrardan özür diledi.
Hı hı.
Ona sarılarak hani aramızda bir şeyin olmadığını ve bu sporda bunların olabileceğini insanlara göstermek istedim.
Hı hı.
Ama halen tabii ki de devam ediyor bu tepkiler.
Mutlaka.
Yine de bir şey aslında yayınlamam gerekiyor. Çünkü gerçekten bunu bitirmemiz lazım ve artık önümüze bakmamız lazım.
Hı hı.
Yani onun için kötü bir deneyim oldu bu. Kötü yani bütün sezon mücadele ettik. Hiç birbirimize dokunmadık, çarpmadık.
Evet. Evet.
Son yarışta, şampiyonluk yarışında böyle bir şey olması onun da şansına kötü oldu ama yani bakıldığında aramızda bir şey yok.
Hı hı.
Belki tamam fanlar, işte bizi destekleyenler aralarında bir şeyler yaşandı ama birebir kendimizi birbirimizi tanıdığımız için karakter olarak ona karşı benim herhangi bir şeyim yok.
Hı hı. Hı hı.
Onun bence bana karşı da bir şey olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Çünkü benim ağzımdan onunla alakalı kötü bir şey çıkmadı. Her zaman şunu dedim, yani bu yarış içinde olabilecek bir şey. Hatasını anladı, hatasını anladığı için özür diledi.
Hı hı.
Konu kapandı yani. Çok fazla uzatmaya da gerek yok dedim.
Evet, sen yüksek karakterli bir sporcusun ve son yarışta da 10. sırada start aldın ve 3. sırada yine podyumda bitirdin.
Toprak, özellikle bu sezon Ducati'ler daha hızlı dedin. Sonrasında müthiş bir çaba ve geçen sezon işte takım değiştirdin. Bu sezon yine birlikte devam ettiniz.
Evet. Evet, şöyle şunu da anlatmak istiyorum.
Buna ne dersin?
Sezonu çok kötü başladık.
Evet.
Biliyorsunuz yeni kurallardan sonra bizim BMW geçen seneki gibi değildi.
Hı hı. Evet.
Ama Ducati'ler çok daha üstüne koymuşlardı ve hatta Ducati Cup demiştim ben orada.
Hı hı. Hı hı.
Ve orada şöyle bir şey gördüm yine. Buna bazen böyle gülüyorum ki gerçekleri çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz orada bir düşüş yaşadık.
Hı hı.
Çok iyi başlayamadık, kötü gidiyordu.
Evet. Aynen.
Herkes konuşmaya başladı benimle alakalı.
Hı
Bunu bizim ülkemizde olsun, yabancılar da olsun.
hı.
Biliyorsunuz kötü gittiği zaman hep taşlarlar. Hiç seni yerden kaldırmaya çalışmazlar.
Hı hı.
Bu böyle gerçekten böyle bir şey var. Ama kazanıyorken de en iyisi sensin. Herkes de seni çok sever.
Evet.
Bu her zaman olan bir şey. Bunu herkes de bilir.
Hı hı.
Orada kötü gidince böyle herkes tarafından bir eleştiri olmaya başladı böyle ufaktan. Ama ben ne zaman Kenan abiyle konuştum. Onu şu dedi yani niye konuşuyorsun ki dedi. Sen de hiç zaman böyle konuşmazsın dedi. İşte Ducati'ydi, işte motordu falan.
Hı hı. Hı hı.
Bırak dedi konuşmayı ya. Ben ne zaman konuşmayı bıraktım, işime odaklandım.
Evet.
Her şey bir anda değişti. Yani bu sefer başarılar gelmeye başladı. Her şey <laughs> eskiye döndü tekrar.
Elbette.
Ve sonunda hak ettiğimiz şampiyonluğu aldık. Yani sezonun başında gerçekten çok fazla başka şeye kafa yoruyordum.
Hı hı.
Ne zaman işime kafa yormaya başladım, her şey değişmeye başladı.
Evet, BMW'ye de tarihinde ilk kez geçen yıl şampiyonluk kazandırdın.
Evet.
Bu kez 2 sene üst üste şampiyonluk kazandırdın. Şimdi MotoGP'de Pramac Yamaha takımıyla start alacaksın. Bu konuda neler söylersin? Elbette çok farklı her şey.
Evet.
Çok heyecanlı olduğunu düşünüyorum.
Ben de heyecanlıyım.
Mekanikerler, takım eminim sana destek olacak.
Tabii. Evet.
Görünmez kahramanlar, hep birlikte ortak hedefle yola çıkacaksınız.
Bu arada yeni gideceğim takım da gerçekten çok heyecanlı bir şekilde beni bekliyorlar.
Neler söylersin? Evet.
Yani bakalım nasıl olacak. 3 hafta sonra ilk testimiz var.
Hı hı.
Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Özellikle şimdi. Daha öncesinde tabii ki de zaten belliydi ama bunu hiçbir zaman dile getirmiyorum.
Hı hı.
Yani benim başka bir hedefim vardı. Dünya şampiyonluk hedefim vardı ve şimdi o bitti. Çok iyi moral, motivasyonla şu an testleri bekliyorum.
Hı hı. Biz sana inanıyoruz, sana güveniyoruz.
Teşekkür ederim.
Bizim de heyecanımız seninle birlikte her zaman çok dinamik.
Çok sağ olun.
Ve inanıyorum ki sürekli podyumda olacaksın. Herkes bu kez MotoGP'de, hani bugüne kadar evet pilotların gözü sendeydi, takım direktörlerin gözü sendeydi.
Bakalım. MotoGP'de bunları başarmak daha farklı bir şey olacak. Daha farklı bir yere çıkaracak bizi.
Ve evet, ona inanıyorum ve o sıçramayı en kısa zamanda inşallah 2026 sezonunda yapacağına inanıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Biz hep seninle birlikteyiz.
Çok teşekkür ederim abla.
Gururumuzsun. İyi ki varsın Toprak.
Çok sağ olun. Sizler de öyle. Sizler de iyi ki varsınız. Bana hem motivasyon hem de güç oluyorsunuz. Sizlere de çok teşekkür ederim. Bizi destekleyen, izleyen herkese de.
Dünya Rally Şampiyonası'nda 11. durak Şili. Şili Rally'sinde 16 özel etap geçildi. Toprak etaplardaki zorlu mücadeleyi Toyota Gazoo Racing takımından Sebastian Ogier kazandı.
Dünya Rally Şampiyonası'nda 11. durak Şili. Şili'nin Pasifik kıyısındaki Concepcion şehrinden başlayan etkinlik, Biobío bölgesindeki yoğun ormanlık alanlar, engebeli yamaçlar arasında kıvrılan hızlı ve teknik çakıl etapları sunuyor. Görüş mesafesi genellikle sis ve ağaç örtüsüyle sınırlı. Hız notlarının mükemmel bir şekilde ayarlanması gerekiyor. Tek bir kaçırılan çağrı aracı anında çalılıklara gönderebilir. Sezonun 11. raundunda Şili Rallisi'ne 49 otomobil, 98 sporcu katıldı. Toprak karakterli rallide 16 etap geçildi. Heyecan verici bölgede 306 kilometresi özel etap olmak üzere toplam 1239 kilometre zamana karşı yarışıldı. Rally'nin ilk günü Toyota Gazoo Racing pilotu Sebastian Ogier için zor geçti. Fransız pilot nemli etaplarda yanlış ayar yaptığını kabul ederek 7.liğe kadar geriledi. Şampiyonluk mücadelesindeki bir diğer isim Kalle Rovanperä ise ilk iki etapta zafer kazandı ve liderliğe yükseldi. Ancak 3. etapta bankete çarpıp lastiğini janttan ayırınca 1 dakika 11 saniye kaybederek yarışın dışında kaldı. Rovanperä'nın yaşadığı şanssızlığın ardından Hyundai pilotu Ott Tanak liderliğe yükseldi. Fakat Tanak 6. etapta motor arızası yaşayarak ralliyi bırakmak zorunda kaldı. Liderlik bu kez takım arkadaşı Fourmaux'ya geçti.
Bu sırada hızını bulan Ogier ilk etap galibiyetini alarak farkı 2.3 saniye kadar indirdi. Cumartesi günü gece yağan yağmur dolayısıyla etaplar oldukça kaygandı. Bu durum Evans'ın işine yaradı ve Galli pilot 9. etabın ardından liderliği ele geçirdi. Tanak ise yeniden yarışa döndü. Estonyalı pilot birkaç etap kazanmasına rağmen yedek motorundaki sorunlar nedeniyle pazar günü sadece süper pazar puanları için devam etme kararı aldı. Cumartesi öğleden sonra her şey Sebastian Ogier'in lehine geçti. Fransız pilot tüm etapları kazanarak Evans'ı geride bıraktı ve pazar gününe 6.3 saniye farkla lider girdi. Dünya Rally Şampiyonası'nda 2025 sezonunun 11. ayağını Toyota Gazoo takımından Sebastian Ogier kazandı. 16 etaplık mücadeleyi 2 saat 55 dakika 42.1 saniye ile tamamlayan Ogier, pilotlar klasmanında 224 puana ulaşarak liderliğe yükseldi. Elfyn Evans liderin 11 saniye gerisinde ikinci, Hyundai pilotu Adrien Fourmaux ise liderin 46.5 saniye arkasında üçüncü oldu. Neuville ise genç Fin pilot Sami Pajari'nin baskısına rağmen dördüncülüğü korudu. Pajari beşincilikle kariyerinin en iyi sonucunu elde etti. Rovanperä Cuma günü yaptığı hatanın ardından 6. sıraya yerleşti. Ancak liderin 21 puan gerisine düştü. Tanak ise güç kaybına rağmen Süper Pazar'dan sadece 1 puan çıkarabildi ve şampiyonada 43 puan geride kaldı. Şili Rallisi'nin ardından pilotlar klasmanında Sebastian Ogier 224 puanla lider. Elfyn Evans 222 puanla ikinci, Kalle Rovanperä 203 puanla üçüncü sırada. Takımlar klasmanında ise Toyota 572 puanla zirvede. Hyundai 447 puanla ikinci, M-Sport Ford 157 puanla üçüncü basamakta.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.